Almıyor mu oradan? Niye?
İşte ablam almıyor.
Çekil baba.
Efendim Aysun? Ol.
Abla gel ya.
Aylin bir dur, ben de çekileceğim.
Baba abdest mi alıyor?
Baba şunu anneme gönder.
Namaz kılasın mı geldi babiş?
La ana.
Gavur muyum ben?
Al.
Kılamam mı?
Al şunu.
Abla gel buraya.
Ay baba ne diyorsun ya? Ben gavur muyum ben kılmıyorum kılmam da.
Aylin bir çekil abla. Ya abla benim çıkacağım yerim diye çıkıyor.
Ya hayır görünmeyeceğim.
Tamam ben oraya çıkacağım.
Allah Allah.
Baba beni alır mı?
Evet Aysun, Aygün de çıkıyor şu anda.
Ya bir dur.
Kamerayı ay inanmıyorum, ben fotoğraf diye hatırlıyordum. Merhaba.
Ben de inerim.
Gülümseyin. Cheese.
Çiz.
Çekil abla. Şuraya çıkacağım ben.
Görüyorum inersin.
Bak ana çıkacağım yere çıkacağım diyor. Çekil çekil, tamam otur yerine otur.
Bakayım mı? Otur şuraya.
Gelin alo.
Şöyle.
<laughs> Sakın.
Beni alın.
Aynen.
Ay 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 ay.
Yürü abi beni al. Yürü abi.
Yuyula abi.
Dur seni alalım.
Yuyula. Aylin geçsene şöyle.
Gel bakayım gel.
Demiyorum ayağım kaygan deli misin?
Gel gel.
Getir fotoğraf makinesini.
Tamam.
Getir getir, elini uzat.
Ya, git Aylin ha.
Ya.
Uzat. Gel şuraya bas.
Nereye?
Heh.
Aha suya battı. <laughs> Nurullah abi kamerayı versene bize.
Gel bakayım Aylin. Bas şuraya.
Nereye?
Şu kayaya.
Bunlar bunun film şeyi falan yok değil mi?
<laughs> Ya.
Direkt
Ne diyorsunuz ya? Biz burada köprüden şey geçiriyoruz, adam geçiriyoruz. Şuraya basacaksın. Şuraya bak, görüyor musun orayı?
Kınayı getirene.
Bir dedim Yürü abi.
Aha. Tamam geç geç. Geç oraya.
Bir dakika kayacak diyor ama ya.
Efendim.
Ha çıktık. Söyle.
Arkadaşlar.
Ne diyorsunuz kızlar siz?
Ayşe senin çorabın.
Abla saçmalama, ben bile zor çıktım. Nurullah abi şunu kaldırsana. Nurullah abi aileni kaldırsana.
Nurullah.
Tamam.
Aha.
Yürü abi gel. Bizi çek.
Var mı lan? Bakmam öyle.
Ben de ayaktayım.
Ayliş, Ayliş. Güzel kız.
Ya ne?
Çirkin kız Aysun baksana.
Benim.
Ben de oğlum.
Runa ben de istiyorum bilgisayarı ha. Tamam mı?
Ne?
Ben de istiyorum bilgisayarıma. Yani kaydedeyim.
Şakşuka. Şakşuka.
Aygün?
<laughs>